İstanbul'da pazarcılar tarafından kullanılması gereken tezgahlar ev, araba gibi yatırım aracına dönüştürüldü. Pazarcılık yapmayan kişiler tarafından satın alınan tezgahların fiyatı semtine göre değişiyor.
Tezgah senin mi, kira mı?
Kira.
Kira. Ne kadara kiraladınız?
yüz lira.
Pazarına göre abi, şimdi pazartesi pazarı var elli lira, çarşamba var yüz lira.
Fiyatı yerine ve semtine göre değişiyor. Günlük kirası elli T L'den başlıyor, yüz elli T L'ye kadar çıkıyor.
Tahta deyip geçmeyin. Pazar tezgahları tıpkı arsa, ev gibi yatırım aracı oldu. Pazar tezgahları ayrı bir kazanç kapısı olmuş artık. Yani babadan oğula kalanlar bile varmış.
Evet abi, bizde öyle bak. Babadan oğula, dededen toruna.
Dededen mi kaldı size?
Evet.
Kaç tezgah?
Ee, altı altı tahtadan hesaplarsan haftada otuz tahta.
Ev almak yerine tezgah almayı tercih ediyor, kiralıyor.
Kiradan fazla getiriyor abi. Şimdi bir daire alsan versen üç yüz milyon, örnek söyleyeyim sana, alacağın en fazla bir buçuk milyon. Ama şimdi üç yüz milyon yer alsan ayda alacağın yedi sekiz milyon.
İstanbul'da yıllar önce kurayla elde edilen pazar tezgahları babadan oğula devrediliyor. Pazarcılık yapmayan çocuklar o tezgahları internet üzerinden kiraya ya da satışa çıkarıyor. Bazı kişiler sadece pazar tezgahı kirasından aylık beş altı bin T L kazanıyor.
Sizin mi, kiraladınız mı?
Kiraladım ben burayı yüz liraya.
Nereden ulaştınız ona?
O sabah bekliyor ki kiralayacak kişiler burada. Onlardan kiralıyoruz. Ücretini ücreti mukabilinde açıyoruz artık.
seksen, yüz, yüz yirmi beş.
Tezgah başı.
Tabii. Tahta başı. Yani pazar pazarına göre değişiyor. Ne kadar çok kalabalık olan pazarı varsa o kadar çok fiyatı artıyor.
Tezgah fiyatı arttıkça hayvanın fiyatı da artıyor mu?
Yok, yok onlar pek o olmaz.
Pazar tezgahı fiyatları yerine, semtine göre değişiyor. Bakın Zeytinburnu'nda bir buçuk metrelik pazar tezgahının fiyatı yaklaşık kırk elli lira. Ancak Bakırköy, Kadıköy gibi ilçelerde pazar tezgahının fiyatı yüz yüz elli liraya kadar çıkıyor.
Cumartesi günü yüz elli lira, iki yüz lira arası.
Bakırköy'de.
Evet, Bakırköy pazarı.
Tezgahların satışı ve kiralanması mevzuata aykırı. Kime tahsis edilmişse onun kullanması gerekiyor. Ancak pazardaki durum öyle değil. Tezgah ticareti bir sektöre dönüşmüş durumda. Alışveriş sitelerinde on pazar yeri için üç yüz yirmi bin T L isteyen bile var.
Bir daire var iki yüz bin lira, daire var bir milyon lira. E yerine göre her şey de değişiyor tabii ki.